Evet, selam, nasılsınız? Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Alien Isolation'ın 3. bölümündeyiz ve gizemli kelli bindik bir alameti gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım, şimdiden sizlere keyifli seyirler dilerim.
Quietly.
Tamam lan, sessiz oluyorum.
Hold up.
What's the emergency?
Someone else has been here. Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock.
Yeah. Too many of them take.
Take on? How?
Peki, jeneratörü mü kapatacağız?
Great.
Yağmacıların dikkatine.
Which one of you checked our supplies last?
I did. What's up?
You decide to help yourself a little?
What the fuck is that supposed to?
He's been with me the whole time.
We're missing food, ammo, meds. If it's not one of...
Ben nereye gideceğim?
Check it out. Me.
Can't believe you left me alone back there.
Abo.
Who's there? Come out!
Doesn't seem to be broken.
How would you know, Einstein?
If the generator had blown, there'd be smoke.
Well, it's not working now.
Person hears all kinds of noise in the vents.
Maybe the safety got tripped.
Could have been a rodent, got stuck in it, set off the safety.
Big fucking rat to do that.
Well, I don't know.
Someone is fucking with us.
Shouldn't have done that back there.
Probably the same person who stole our stuff.
That's a scare.
That's why we've got guns. Come on, help me find the switch to get it started again.
Hey, what was that? You're not welcome.
Kaç. Kaç. Ama nereye kaç? Bilmiyorum, kaçıyorum. Aksel neredesin? Dı. Aksel.
Axel neredesin? Ben neredeyim? İmdat ulan. Dur şurada bir kayıt alayım. Şurada bir kayıt cihazı tıklamışlar. Ananın. Allah belanı versin. Öyle mi gelinir? Puh. Ne yapıyoruz müdür, anlat. Dur şu şeye bir gireyim terminale.
It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okay.
Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. O iş bende. Bu arada bir saniye.
Ready. On three. 1, 2, 3.
Axel arkanda.
1.
Geliyorum lanet olası.
Fuck you! Get here now! I've got the thieving son of a bitch! You bums think you could...
Ha, vurdum tam oldu ya.
Fuck.
İyi ki ses çıkarma dedik.
Let's go. The others are on their way. We need to go! Now!
Hey, you bastard!
Move it!
Kaç. Dua edelim de alien gelmesin.
Come on!
You killed that guy!
Because he was going to kill me, you saved my life. This is about survival. Do you understand? Yes.
Ananı avradını.
Axel.
What have I got on me?
Ananı avradını.
Burada duranı sevsinler.
What the hell was that thing?
Ben nereden gideceğim? Ananı avradını.
Gotta keep moving.
Yürü yürü. Duranı sevsinler, yürü. Kapı. İmdat. Bas. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Alien mi geldi? Lan? Bu arada doğru gidiyorum değil mi? Korkudan. Aç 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 kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aa, ölüyorum. Ölüyorum korkudan. <clears throat> Alien'ın gelişi var ya, efsane. Diye sapladı geçti. Six'in iletişimlerine giden asansörü bul. Dur. Kapıyı aç, bulalım.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions. Sevastopol Transit System is reporting a good service.
Şuradan bir kayıt alayım.
O zaman gidiyorum. Amanın da amanın da. Plazma kesici. Giriş kodu 0340 olabilir mi diyeceğim ama şey lazım. Panel. Şurası. Yok. Yo, oraya girmem. Başka da yer yok. Aa, o ne? Nereye geldim? Döndüm dolaştım gene aynı yere geldim. Burada tam bir
Welcome. Please register here.
Stay back!
lan alien gelecek, yapmayın lan.
Guys, over here! Someone's here!
Alien gelecek oğlum. Yapmayın lan. Ses çıkartmayın lan. Ben gidiyorum. Gidiyorum.
An access jammer. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried, easy fix. Just need to find a new data cell.
Veri hücresi bul.
Do you really want to take that chance?
Okay. We find her and we kill her.
Şu kenardan
Downstairs.
götüm götüm gidersen.
Bana bir veri hücresi lazım. Veri hücresi versenize. Paket. Kaydet geçersiz veri hücresi lazım. Bana ne?
How did it end up like this? There's no rescue coming, is there?
Kampı kurdum buraya şerefsiz. Gördüm. Ananı avradı. Ne var lan? Can doldurmam lazım. İmdat. Geliyor. Bir dakika. Bir dakika, hemen hemen hemen. Lan dur, yapmayacaksın, dur. Can basmam lazım. Allah belanı versin, ödüm koptu. Allah'tan NPC'ler gerizekalı da öldürdüm. Başka kimse yok değil mi? Ama bana şu anda bir veri hücresi lazım. Ben şuraya girmeden bir aşağıyı kontrol edeceğim.
Şimdiye kadar Alien'ın aslında ortaya çıkması gerekiyordu. Çok fazla ses çıkardı. Şunu indireyim de. Ne oldu lan? Aa, bunun üstü aranıyor değil mi? Korkudan hiçbir şey yapamadım. Aa, bir dakika, silah altı patlar aldı. Mermisini aldı. Bir dakika, hazır şuradayken ben bir şey yapamıyorum. İyi iyi. Tamam. Sanırım tamamız. Ben şu etrafa dolanayım. Şu aşağıya bir ineyim. Nasıl olsa artık milleti şey yaptık. Hallettik. Ama bu kadar gürültüye de gelmemesi beni şaşırttı. Ama normalde gelmesi lazım. Bu ne? Bakalım da şöyle etrafa. O zaman kapıları açmak için aradığımız parça burada değil. Sanırım. O zaman yapmamız gereken şey yukarıya çıkıp yukarıdan Diğer tarafa geçmek olacak. Ama ben şöyle ne olur ne olmaz diye. Bu arada sanırım şurada havalandırmaları açıyoruz ya. Havalandırmaları açmadığımız için sanırım alien bu tarafa giremiyor. Anladığım kadarıyla. Tamam, buradakiler tamam. O zaman bu taraftan gidiyoruz, evet. Başka seçenek yok. Ben bu kadar gürültüye gelmediyse rahatız. Lan! Bu neydi? La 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 lam. Aman da la la lam. Kıyıtire, kıyıtire, kıyıtire. Oh. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş olalım. Biz kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.